Bugün burada C H P Serinyol Mahalle Başkanı, Kadın Kolları Başkanı sizlere takdim edeceğime üye katılım toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı için katılımınızı bekliyorum. Milletvekilimiz Mehmet Güzelmansur. Aramızdalar, hoş geldiniz. Konuşmasını yapmak için Semih Başkanımızı buyurun.
Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Ee, heyecanımı biraz mazur görün. Baba Ocağı dediğimiz Cumhuriyet Halk Partisi üyeliğim bundan on beş yıl önce başlamıştı. Ee, öncelikle beni bu göreve layık gören Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Sayın Mehmet Güzelmansur, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız Sayın Ümit Kutlu, İlçe Başkan Yardımcımız Adnan Bereket, geçmiş dönem Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkan, İl Başkan Yardımcımız Kamil Atay'a, meclis üyelerimiz Sayın Ethem Asker'e ve Ali Özdemir'e te- teşekkürü borç bilirim.
Her alan eline e, heyecanlıydı bayağı. Tabii hepsi birbirinden değerli bizim için. Değerli milletvekilim, değerli meclis üyelerim, değerli yönetim kurulu üyelerim, değerli muhtarım, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren birbirinden kıymetli, değerli hanımefendiler, beyefendiler, Cumhuriyet Halk Partisi Serinyol üye katılım törenimize hoş geldiniz, sefa getirdiniz diyorum.
Sayın Vekilim, çok oldu, Serinyol'da konuşma yapmıyorum. Onun için biraz uzun tutacağım. Tabii şöyle bir şey söyleyeceğim. Serinyol'da doğduysanız Atatürkçü olarak doğarsınız biliyorsunuz. Atatürkçü olarak büyürsünüz. Her Serinyol'lu da bununla gurur duyar, onur duyar. Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetim dediği Hatay'a her zaman sahip çıkmıştır Serinyollular. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetim dediği Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkmıştır her zaman Serinyollular. Ve bugün partimiz Serinyol'da da bölgede de büyüyerek devam ediyor. Tabii biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi bu yerel seçimde çok büyük bir devrim gerçekleştirdi. yetmiş altı senesinden sonra ilk defa C H P Türkiye'de devrim yaptı ve oylarını yüzde yirmi beşten aldı, otuz yedilere çıkarttı. Tabii bu devrimi gerçekleştirirken maalesef yaptığımız bazı eksiklikler ve hatalar yüzünden Hatay Büyükşehir Belediye'mizi kaybettik. Çoğu Atatürkçü, çoğu C H P'li Serinyol vatandaşlarımız da küstü, darıldı. Bizler onları anlayabiliyoruz. Bizler her zaman onların yanlarındayız. Ama şunu söyleyeceğim. Ne zaman ki AK Parti hükümeti Türkiye'de kaybeder, yüzde biliyorsunuz otuz üçlere otuz dörtlere kadar düştüler bu seçimde. Ne zaman ki AK Parti hükümeti Türkiye'de kaybeder, bir anda gözleri açılır ve Serinyollu vatandaşlarımız bir anda kardeşleri olur. Bir anda anayasal vatandaşlarımız kardeşleri olur. Bir anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi diye tabir ettiğimiz mahalledeki vatandaşlarımız kardeşleri olur. Bir anda akıllarına yirmi yıldır, otuz yıldır hizmet etmeyen sağ partiler, yirmi beş yıldır AK Parti yönetiyor bu şehri. yirmi beş yıldır Serinyol'a tek bir katma değer katmayanlar bugün hizmetten bahsediyorlar. Bugün kardeşlikten bahsediyorlar. Ama dikkat edelim, bugün bunlar kardeşlikten bahsederken yarın Allah muhafaza bir seçim daha alırsalar bugün kardeşim dediklerine biliyorsunuz iki bin on üçte hepimiz çapulcuyduk, hepimiz haindik. Yarın hain diyebilirler. Onun için dikkat etmek gerekiyor. Bu oyunlara düşmemek gerekiyor. Bizler Rabbim kısmet ederse yirmi üç Mart sabahı bir devrim daha gerçekleştirecek Cumhuriyet Halk Partisi. Kendi içinde bir devrim yapacak önce. Tarihinde ilk defa C H P, C H P'ye gönül vermiş üyeler sandığa gidecekler ve Cumhurbaşkanı adayını seçecekler. Ben Cumhurbaşkanı adayı diyorum, özür diliyorum. Cumhurbaşkanı seçecekler Allah'ın izniyle. Bu konuda da netiz, iddialıyız. Tabii biliyorsunuz bir adayımız var, Ekrem İmamoğlu. Allah kısmet ederse Ekrem İmamoğlu'nu Aksaray'a değil, hep birlikte Çankaya'ya göndereceğiz.
Seneler sonra, yarım asır sonra Cumhuriyet Halk Partili vatanını, bayrağını, milletini gerçekten seven bir Cumhurbaşkanı o koltukta oturtacağız ve Türkiye'de umudu tekrar yeşerteceğiz. Karamsar baktığımız bir süreçteyiz. Gerek ekonomik olarak gerekse başka nedenlerle AK Parti ucubesinden hep birlikte kurtulacağız Allah kısmet ederse. Mustafa Kemal Atatürk'e bağlı oldukları için oy verirler. Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerine sahip çıkmak için oy verirler. Onun için, onun için kişiler gelip geçer. Birileri yanlış yapar, parti onu gönderir. Birileri eksik yapar, sandıkta hesabını üyeler gider sorar. İlçe başkanı hata yapmışsa sandıkta üyelerim gider. İlçe başkanını gönderir. Milletvekilim hata yaptıysa gider. Ama baki olan tek bir şey vardır bizim için. Burada sürekli olan, ebediyen yaşayan Mustafa Kemal Atatürk'tür. Biz onların ev, Mustafa Kemal Atatürk'ün evladı olmaktan onur duyuyoruz, şeref duyuyoruz ve şunu çok iyi biliyorum. Atatürkçüler, dedesinden ve babasından ona emanet olan Cumhuriyet Halk Partisi'ni asla ama asla yalnız bırakmaz, emanete ihanet etmezler. Onun için bu emaneti ne yapacağız hep birlikte? Daha yüksek yerlere getireceğiz ve Atatürk'ün partisini hep birlikte iktidar yapacağız. Ne zaman yapacağız? Önce yirmi üç Mart'ta Cumhurbaşkanı adayımıza gideceğiz, oy vereceğiz. Ardından çıkacağız. Cumhurbaşkanı adayımızı Cumhurbaşkanı yapacağız hep birlikte. Seni temsilen var mı? Başkanım. Ethem Başkanım var mı gençlerimizi temsilen?
Bugün mesaisi var.
Tamam.
Onun da ismini zikredelim. Figen Hanım görüşmüş.
Evet. Hep şöyle. Vahit Kaykun arkadaşımıza da hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Biz şöyle, depremden önce bütün mahallelerimiz, doksan beş mahallemiz var. Değerli hanımefendiler, beyefendiler, değerli vekilim, bizim doksan beş mahallemizde bütün örgütlenmelerimizi bitirmiştik biz. Üye sayımızı bin yedi yüz seksen altıdan beş bin iki yüze kadar çıkardık. Yani
Ümit, Ümit Kutlu Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Çok değerli ilçe başkanım, il başkan yardımcım, muhtarlarım, meclis üyesi arkadaşlarım, Serinyol'un güzel insanları, komşularım, ailem. Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Ulu Önder Atatürk benim iki emanetim var dedi Türk halkına. Birisi Türkiye Cumhuriyeti, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi.
Diğer bir emaneti neydi? Ulu Önder Atatürk, Hatay dedi, benim şahsi meselemdir dedi. Hatay dedi, benim namusumdur dedi. Ben hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin vekili olarak da hem Hatay'ın bir vatandaşı olarak Sayın Ulu Önder Atatürk'ümü minnetle ve saygıyla anıyorum. Çünkü yüz yıl önce, bin dokuz yüz otuz sekiz yılından önce hem Hatay'a hem partimize bir yol çizmişti. Deprem geçirdik, depremde bir sürü canlarımızı kaybettik. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Ama Cumhuriyet Halk Partisi bu kadar yıpratılmasına rağmen, bu kadar Türkiye'de, sosyal medyada, televizyonlarda aşağı çekilmesine rağmen Cumhuriyet Halk Partisi birinci partidir. Ben buradan iktidara sesleniyorum. Ne yaparsanız yapın emellerinize uğraşmayacaksınız ve inşallah ilk seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin göstereceği Sayın Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı olarak inşallah Ankara'da, Çankaya'da onu göreceğiz. Biraz Serinyol'dan bahsetmek istiyorum. Serinyol her yerde söylüyorum. Serinyol benim çocukluğumun geçtiği yer. Serinyol benim her zaman Serinyol'daki her insan benim öz kardeşim, her insan buradaki benim ailem gibi.